Geçen hafta on beş maçın on ikisini doğru tahmin ettik. Bu da analiz sistemimizin istikrarlı şekilde çalıştığını bir kez daha gösterdi. Şimdi önümüzde yeni bir hafta var. Küçük detayların büyük fark yaratabileceği bir fikstür bizleri bekliyor. Kritik eşleşmeleri tek tek değerlendireceğiz. Eğer analizleri kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız yirmi sekizinci hafta analizlerine başlayalım. İlk maçımız Türkiye Ligi'nden Antalyaspor ve Samsunspor mücadelesi. Puan durumuna baktığımızda Antalyaspor yirmi bir maçta yirmi puan toplayarak on dördüncü sırada. Samsunspor ise aynı sayıda maçta otuz puanla yedinci sırada yer alıyor. Antalyaspor iç saha performansı kötü diyebiliriz. Oynadığı on maçta iki galibiyet aldı, iki kez berabere kaldı ve altı kez de sahadan yenik ayrıldı. Yani kendi evinde topladığı puan sadece sekiz. Samsunspor deplasmanda ortalamanın üzerinde bir görüntü çiziyor. Oynadığı on maçta dört galibiyet aldı, dört kez berabere kaldı ve iki kez sahadan yenik ayrıldı. Yani deplasmanda topladığı puan on altı. İki takım arasında oynanan son on maçta Antalyaspor üstünlüğü göze çarpıyor. Bu karşılaşmalarda Antalyaspor beş kez kazandı, Samsunspor dört kez galibiyet aldı, bir maç ise beraberlikle sonuçlandı. Form durumlarına bakıldığında öne çıkan taraf bulunmuyor. Maçın kapatılması gerekiyor. Maçı kapatmak istemeyenler tahminlerde bir ve iki çifte şans deneyebilir. Sıradaki maçımız Türkiye Ligi'nden Galatasaray ve Eyüpspor mücadelesi. Puan durumuna baktığımızda Galatasaray yirmi bir maçta elli iki puan toplayarak birinci sırada. Eyüpspor ise aynı sayıda maçta on sekiz puanla on beşinci sırada yer alıyor. Galatasaray iç saha performansı çok iyi diyebiliriz. Oynadığı on bir maçta sekiz galibiyet aldı ve üç kez berabere kaldı. Henüz iç sahada mağlubiyeti bulunmuyor. Yani kendi evinde topladığı puan yirmi yedi. Eyüpspor deplasmanda kötü bir görüntü çiziyor. Oynadığı on maçta iki galibiyet aldı, iki kez berabere kaldı ve altı kez sahadan yenik ayrıldı. Yani deplasmanda topladığı puan sadece sekiz. İki takım arasında oynanan son yedi maçta Galatasaray üstünlüğü göze çarpıyor. Bu karşılaşmalarda Galatasaray altı kez kazandı ve bir maç ise beraberlikle sonuçlandı. Dikkat çekici durum ise Eyüpspor'un hiç galibiyetinin olmaması. Form durumlarına bakıldığında Galatasaray galibiyeti öne çıkıyor. Sıradaki maçımız Türkiye Ligi'nden Gençlerbirliği ve Rizespor mücadelesi.
Puan durumuna baktığımızda Gençler Birliği yirmi bir maçta yirmi iki puan toplayarak on birinci sırada, Rizespor ise aynı sayıda maçta yirmi puanla on ikinci sırada yer alıyor. Gençler Birliği iç saha performansı ortalamanın üzerinde diyebiliriz. Oynadığı on maçta beş galibiyet aldı, iki kez berabere kaldı ve üç maçta sahadan yenik ayrıldı. Yani kendi evinde topladığı puan on yedi. E, Rizespor deplasmanda ortalama bir görüntü çiziyor. Oynadığı on maçta bir galibiyet aldı, altı kez berabere kaldı ve üç kez sahadan yenik ayrıldı. Yani deplasmanda topladığı puan dokuz. İki takım arasında oynanan son on maçta Rizespor üstünlüğü göze çarpıyor. Bu karşılaşmalarda Rizespor altı kez kazandı, Gençler Birliği üç kez galibiyet aldı ve bir maç ise beraberlikle sonuçlandı. Form durumlarına bakıldığında Gençler Birliği galibiyeti ve Rizespor galibiyeti öne çıkıyor. Sıradaki maçımız Türkiye Ligi'nden Alanyaspor ve Konyaspor mücadelesi. Puan durumuna baktığımızda Alanyaspor yirmi bir maçta yirmi üç puan toplayarak onuncu sırada, Konyaspor ise aynı sayıda maçta yirmi puanla on üçüncü sırada yer alıyor. Alanyaspor iç saha performansı ortalama diyebiliriz. Oynadığı on maçta üç kez galibiyet aldı, üç kez berabere kaldı ve dört maçta sahadan yenik ayrıldı. Yani kendi evinde topladığı puan on iki. Konyaspor deplasmanda ortalamanın altında bir görüntü çiziyor. Oynadığı on maçta iki galibiyet aldı, üç kez berabere kaldı ve beş maçta sahadan yenik ayrıldı. Yani deplasmanda topladığı puan dokuz. İki takım arasında oynanan son on maçta Alanyaspor üstünlüğü göze çarpıyor. Bu karşılaşmalarda Alanyaspor altı kez kazandı, Konyaspor sadece bir kez kazandı ve üç maç ise beraberlikle sonuçlandı. Form durumlarına bakıldığında Alanyaspor galibiyeti ve beraberlik öne çıkıyor. Sıradaki maçımız Türkiye Ligi'nden Trabzonspor ve Fenerbahçe mücadelesi. Puan durumuna baktığımızda Trabzonspor yirmi bir maçta kırk beş puan toplayarak üçüncü sırada. Fenerbahçe ise aynı sayıda maçta kırk dokuz puanla ikinci sırada yer alıyor. Trabzonspor iç saha performansı iyi diyebiliriz. Oynadığı on maçta altı galibiyet aldı ve dört kez berabere kaldı. Henüz iç sahada mağlubiyeti bulunmuyor. Yani kendi evinde topladığı puan yirmi iki. Fenerbahçe deplasman performansı çok iyi diyebiliriz. Oynadığı on bir maçta yedi galibiyet aldı ve dört kez berabere kaldı. Henüz dış sahada mağlubiyeti bulunmuyor. Yani deplasmanda topladığı puan yirmi beş. İki takım arasında oynanan son on maçta Fenerbahçe üstünlüğü göze çarpıyor. Bu karşılaşmalarda Fenerbahçe altı kez kazandı, Trabzonspor üç kez kazandı. Bir maç ise beraberlikle sonuçlandı. Form durumlarına bakıldığında öne çıkan taraf bulunmuyor. Maçın kapatılması gerekiyor. Kapatmak istemeyenler bir ve iki çifte şans deneyebilir.
Sıradaki maçımız Türkiye Ligi'nden Kocaelispor ve Gaziantep mücadelesi. Puan durumuna baktığımızda Kocaelispor yirmi bir maçta yirmi yedi puan toplayarak dokuzuncu sırada. Antep ise aynı sayıda maçta yirmi sekiz puanla sekizinci sırada yer alıyor. Kocaelispor iç saha performansı ortalamanın üzerinde diyebiliriz. Oynadığı on bir maçta beş galibiyet aldı, üç kez berabere kaldı ve üç kez de sahadan mağlup ayrıldı. Yani kendi evinde topladığı puan on sekiz. Antep deplasmanda ortalama bir görüntü çiziyor. Oynadığı on maçta üç galibiyet aldı, dört kez berabere kaldı ve üç kez sahadan yenik ayrıldı. Yani deplasmanda topladığı puan on üç. İki takım arasında oynanan son on maçta eşitlikler göze çarpıyor. Bu karşılaşmalarda Kocaelispor üç kez kazandı, Antep üç kez galibiyet aldı, dört maç ise beraberlikle sonuçlandı. Form durumlarına bakıldığında Kocaelispor galibiyeti ve beraberlik öne çıkıyor. Sıradaki maçımız Türkiye Ligi'nden Göztepe ve Kayserispor mücadelesi. Puan durumuna baktığımızda Göztepe yirmi bir maçta kırk puan toplayarak dördüncü sırada. Kayserispor ise aynı sayıda maçta on beş puanla on yedinci sırada yer alıyor. Göztepe iç saha performansı ortalamanın üzerinde diyebiliriz. Oynadığı on maçta altı galibiyet aldı, üç kez berabere kaldı ve bir maçta sahadan yenik ayrıldı. Yani kendi evinde topladığı puan sadece yirmi bir. Kayserispor deplasmanda ortalamanın altında bir görüntü çiziyor. Oynadığı on bir maçta beş galibiyet aldı, dört kez berabere kaldı ve iki kez sahadan yenik ayrıldı. Yani deplasmanda topladığı puan sadece on dokuz. İki takım arasında oynanan son on maçta eşitlikler göze çarpıyor. Bu karşılaşmalarda Göztepe üç kez kazandı, Kayserispor üç galibiyet aldı. dört maç ise beraberlikle sonuçlandı. Form durumlarına bakıldığında Göztepe galibiyeti öne çıkıyor. Sıradaki maçımız Türkiye Ligi'nden Başakşehir ve Beşiktaş mücadelesi. Puan durumuna baktığımızda Başakşehir yirmi bir maçta otuz üç puan toplayarak altıncı sırada. Beşiktaş ise aynı sayıda maçta otuz yedi puanla on beşinci sırada yer alıyor. Başakşehir iç saha performansı ortalama diyebiliriz. Oynadığı on maçta üç galibiyet aldı, beş kez berabere kaldı ve iki kez de sahadan yenik ayrıldı. Yani kendi evinde topladığı puan on dört. Beşiktaş deplasmanda ortalamanın üzerinde bir görüntü çiziyor. Oynadığı on maçta dört galibiyet aldı, dört kez berabere kaldı ve iki maçta sahadan yenik ayrıldı. Yani deplasmanda topladığı puan on altı. İki takım arasında oynanan son on maçta Beşiktaş üstünlüğü göze çarpıyor. Bu karşılaşmalarda Beşiktaş dört kez kazandı, Başakşehir üç kez kazanabildi. üç maç ise beraberlikle sonuçlandı. Form durumlarına bakıldığında öne çıkan taraf bulunmuyor. Maçın kapatılması gerekiyor. Maçı kapatmak istemeyenler sıfır ve iki çifte şansı deneyebilir.
Sıradaki maçımız Türkiye Ligi'nden Kasımpaşa ve Fatih Karagümrük mücadelesi. Puan durumuna baktığımızda Kasımpaşa yirmi bir maçta on altı puan toplayarak on altıncı sırada. Fatih Karagümrük ise aynı sayıda maçta on iki puanla son sırada yer alıyor. Kasımpaşa iç saha performansı çok kötü diyebiliriz. Oynadığı on maçta beş kez berabere kaldı ve beş maçta sahadan yenik ayrıldı. Henüz iç sahada galibiyeti bulunmuyor. Yani kendi evinde topladığı puan sadece beş. Karagümrük deplasman performansı çok kötü diyebiliriz. Oynadığı on maçta bir galibiyet aldı, bir kez berabere kaldı ve sekiz kez de sahadan yenik ayrıldı. Yani deplasmanda topladığı puan dört. İki takım arasında oynanan son on maçta eşitlikler göze çarpıyor. Bu karşılaşmalarda Kasımpaşa dört kez kazandı, Karagümrük dört kez galibiyet aldı. İki maç ise beraberlikle sonuçlandı. Form durumlarına bakıldığında Kasımpaşa galibiyeti öne çıkıyor. Sürpriz denemek isteyenler bir ve iki çifte şansı deneyebilir. Sıradaki maçımız Almanya Ligi'nden Dortmund ve Mainz mücadelesi. Puan durumuna baktığımızda Dortmund yirmi bir maçta kırk sekiz puan toplayarak ikinci sırada. Mainz ise aynı sayıda maçta yirmi bir puanla on dördüncü sırada yer alıyor. Dortmund iç saha performansı iyi diyebiliriz. Oynadığı on maçta sekiz galibiyet aldı ve iki kez berabere kaldı. Henüz iç sahada mağlubiyeti bulunmuyor. Yani kendi evinde topladığı puan yirmi altı. Mainz deplasmanda ortalamanın altında bir görüntü çiziyor. Oynadığı on maçta iki galibiyet aldı, üç kez berabere kaldı ve beş kez sahadan yenik ayrıldı. Yani deplasmanda topladığı puan dokuz. İki takım arasında oynanan son on maçta Dortmund üstünlüğü göze çarpıyor. Bu karşılaşmalarda Dortmund altı kez kazandı, Mainz iki kez galibiyet aldı. İki maç ise beraberlikle sonuçlandı. Form durumlarına bakıldığında Dortmund galibiyeti öne çıkıyor. Sıradaki maçımız Fransa Ligi'nden Rennes ve Paris Saint-Germain mücadelesi. Puan durumuna baktığımızda Rennes yirmi bir maçta otuz bir puan toplayarak altıncı sırada. Paris ise aynı sayıda maçta elli bir puanla birinci sırada yer alıyor. Rennes iç saha performansı ortalama diyebiliriz. Oynadığı on maçta beş kez kazandı, üç kez de beraberlik aldı ve iki kez de sahadan yenik ayrıldı. Yani kendi evinde topladığı puan on sekiz. Paris deplasmanda çok iyi bir görüntü çiziyor. Oynadığı on bir maçta yedi galibiyet aldı, iki kez berabere kaldı ve iki kez de sahadan yenik ayrıldı. Yani deplasmanda topladığı puan yirmi üç. İki takım arasında oynanan son on maçta Paris üstünlüğü göze çarpıyor. Bu karşılaşmalarda Paris altı kez kazandı, Rennes üç galibiyet aldı ve bir maç ise beraberlikle sonuçlandı. Form durumlarına bakıldığında Paris galibiyeti öne çıkıyor.
Sıradaki maçımız İspanya Ligi'nden Real Madrid ve Real Sociedad mücadelesi. Puan durumuna baktığımızda Madrid yirmi üç maçta elli yedi puan toplayarak ikinci sırada, Sociedad ise aynı sayıda maçta otuz bir puanla sekizinci sırada yer alıyor. Madrid iç saha performansı iyi diyebiliriz. Oynadığı on bir maçta on galibiyet aldı ve bir kez sahadan yenik ayrıldı. Henüz iç sahada beraberliği bulunmuyor. Yani kendi evinde topladığı puan otuz. Sociedad deplasmanda ortalama bir görüntü çiziyor. Oynadığı on bir maçta iki galibiyet aldı, beş kez berabere kaldı ve dört kez de sahadan yenik ayrıldı. Yani deplasmanda topladığı puan on bir. İki takım arasında oynanan son on maçta Madrid üstünlüğü göze çarpıyor. Bu karşılaşmalarda Madrid yedi kez kazandı, Sociedad sadece bir kez galibiyet alabildi ve iki maç ise beraberlikle sonuçlandı. Form durumlarına bakıldığında Real Madrid galibiyeti öne çıkıyor. Sürpriz denemek isteyenler bir ve sıfır çifte şansı deneyebilir. Sıradaki maçımız İtalya Ligi'nden Lazio ve Atalanta mücadelesi. Puan durumuna baktığımızda Lazio yirmi dört maçta otuz üç puan toplayarak sekizinci sırada. Atalanta ise aynı sayıda maçta otuz dokuz puanla yedinci sırada yer alıyor. Lazio iç saha performansı ortalamanın üzerinde diyebiliriz. Oynadığı on iki maçta beş galibiyet aldı, dört kez de berabere kaldı ve üç kez de sahadan yenik ayrıldı. Yani kendi evinde topladığı puan on dokuz. Atalanta deplasmanda ortalama bir görüntü çiziyor. Oynadığı on bir maçta üç galibiyet aldı, beş kez berabere kaldı ve üç kez sahadan yenik ayrıldı. Yani deplasmanda topladığı puan sadece on dört. İki takım arasında oynanan son on maçta Lazio üstünlüğü göze çarpıyor. Bu karşılaşmalarda Lazio dört kez kazandı, Atalanta iki kez galibiyet aldı. dört maç ise beraberlik ile sonuçlandı. Form durumlarına bakıldığında Lazio galibiyeti ve beraberlik öne çıkıyor. Sıradaki maçımız İtalya Ligi'nden Inter ve Juventus mücadelesi. Puan durumuna baktığımızda Inter yirmi dört maçta elli sekiz puan toplayarak birinci sırada. Juventus ise aynı sayıda maçta kırk altı puanla dördüncü sırada yer alıyor. Inter iç saha performansı çok iyi diyebiliriz. Oynadığı on iki maçta dokuz galibiyet aldı, bir kez berabere kaldı ve iki kez de sahadan yenik ayrıldı. Yani kendi evinde topladığı puan yirmi sekiz. Juventus deplasmanda ortalamanın üzerinde bir görüntü çiziyor. Oynadığı on iki maçta altı galibiyet aldı, iki kez berabere kaldı ve dört kez de sahadan yenik ayrıldı. Yani deplasmanda topladığı puan yirmi. İki takım arasında oynanan son on maçta Juventus üstünlüğü göze çarpıyor. Bu karşılaşmalarda Juventus dört kez kazandı, Inter üç galibiyet aldı, üç maç ise beraberlikle sonuçlandı. Form durumlarına bakıldığında öne çıkan taraf bulunmuyor. Maçın kapatılması gerekiyor.
Sıradaki maçımız İtalya Ligi'nden Napoli ve Roma mücadelesi. Puan durumuna baktığımızda Napoli yirmi dört maçta kırk dokuz puan toplayarak üçüncü sırada. Roma ise aynı sayıda maçta kırk altı puanla beşinci sırada yer alıyor. Napoli iç saha performansı çok iyi diyebiliriz. Oynadığı on bir maçta sekiz galibiyet aldı ve üç kez de berabere kaldı. Henüz iç sahada mağlubiyeti bulunmuyor. Yani kendi evinde topladığı puan sadece yirmi yedi. Roma deplasmanda ortalamanın üzerinde bir görüntü çiziyor. Oynadığı on iki maçta yedi galibiyet aldı ve beş kez de sahadan yenik ayrıldı. Henüz deplasmanda beraberliği bulunmuyor. Yani deplasmanda topladığı puan yirmi bir. İki takım arasında oynanan son on maçta Napoli üstünlüğü göze çarpıyor. Bu karşılaşmalarda Napoli beş kez kazandı, Roma sadece bir kez galibiyet alabildi. dört maç ise beraberlikle sonuçlandı. Form durumlarına bakıldığında öne çıkan taraf bulunmuyor. Maçın kapatılması gerekiyor. Maçı kapatmak istemeyenler bir ve iki çifte şans deneyebilir. Sen de Spor Toto tahminlerini yorumlara yazabilirsin. Bu tarz Sportella analizlerini beğeniyorsan videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bu içerik bir kupon değil, kendi kuponunuzu oluştururken kullanabileceğiniz bir analiz ve rehber çalışmasıdır. Yeni haftada görüşmek üzere, hoşça kalın.